Hep böyle bir sağlık problemimiz var. İşte niye yataktan uyanamıyoruz, kalkamıyoruz, üstümüzde bir ağırlık, işte bir şişkinlik, hep böyle bir mutsuzluk. Genel çağın hastalıkları oldu bunlar ama işte dedim ki aslında kendisi bir fizik tedavi uzmanı ama kendine has doğal yöntemleri var ve doğal yöntemleriyle güzel tedavileri var.
Teşekkürler Tuğba Hanım. Aslında bu konu önemli hakikaten. Vücudumuz sinyaller veriyor ama biz bu sinyalleri değerlendirirsek ve bunları hakikaten paylaşırsak çevremizle ya da vücut bir sinyal verdiğinde gerekli şekilde ilgili alanda diyelim kalbiyle bir çarpıntı oldu veya başınızla ilgili bir ağrı var veya bir beyin sisi var. Bu neden oluyor? Bir sebebi vardır. Durduk yerde vücut bir sinyal vermez. Yani bir öksürük de bir ağrı da aslında bir nimet değil mi?
Hı hı.
Yani boş yere değildir. O sinyaller önceden gelir bir hastalık varsa, bir rahatsızlık varsa, yolunda gitmeyen bir şey varsa. Onları Allahü Teala ayarlamış. Yani biz bu şikayetleri gördüğümüz zaman ilgili branşta bir hekimle görüşmekte fayda var. Ve hakikaten bir o tarafı var teşhis tedavi açısından, bir de bir sıkıntı yaşadığımız zaman bunu paylaşmak aslında içimize atmamak, dile getirmek, şikayetlerin ilerlemesini, bağışıklığımızı düşürmesini önler. Biliyoruz ki artık tıbben kanıtlanmış ki dile getirilmeyen duygular, düşünceler sizin bağırsaklarınızda, kaslarınızda birikiyor, cildinizden ortaya çıkıyor. Durduk yere olmuyor. Bir zona da olsanız, kas ağrılarınız da olsa, yediğiniz şeyleri sindiremiyorsanız da muhakkak bir sebebi vardır.
Hı hı.
Bunu önceden tespit etmek, hem duygusal sebeplerini hem organik sebepleri ortaya koyarak hastalığın kök sebeplerini tespit ederek bir an önce tedavisine başlamak. Hastalıklar fiziksel olabiliyor, mental olabiliyor, ruhsal olabiliyor. Özellikle son senelerde işte hem endokrin hastalıklar, hem metabolizma problemleri, hem enfeksiyonlar çok artıyor. Her geçen gün değişik hastalıklarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Ama önemli olan bunların bütüncül olarak değerlendirilmesi, zamanında teşhis edilmesi ve size uygun tedavinin zamanında başlayıp el ele verilerek, danışanla, hastamızla, hekimin el ele vererek, gerektiğinde aileyi işin içine katarak, çevrenin desteğini alarak el birliğiyle bunları çözmek. O konuda ne yapabiliriz? Bizim amacımız, gayretimiz de olacak.
Şimdi, heh, tamam, tamam.
Buyurun lütfen.
Hayır, böldüm hocam. Ben araya hemen soru sıkıştıracaktım. Yani bu söylediklerinizin akabinde. Çünkü sizle zaten özdeşleşmiş bir konu var. O zaman böldüm. Bari böldüğüm yerden sorumu sorayım. Siz de oradan devam edin.
Çağın hastalığı fibromiyalji. Birçok insan belki yeni duyacak ama duyanlar, hatta yaşayanlar var. Şimdi fibromiyaljinin birçok sebebi var. Hem doğuştan hem sonradan hem bu malum korona döneminden sonrası gibi gibi bir sürü sebep. Şimdi sürekli bir şişkinlik, atıyorum işte midede bir hazımsızlık veya işte yorgunluk vesaire gibi bu az önce saydığımız aslında birçok şeyin altyapısında fibromiyalji olabiliriz. Yani belki de her 10 insandan 9'u. Ama biz nasıl anlayacağız fibromiyalji olduğumuzu? Önce bu çok fazla sebep olduğu için anlamakta zorluk çekebiliyor tabii ki insanlar ve neden son zamanlarda bu kadar çok duyuyoruz? Yani bu eskiden de var mıydı? Yoksa bu son 3-4 senedir daha mı bir arttı? Ve bu artışla beraber çözümü var mı hocam? Ben en çok bunu merak ediyorum. Yani bir tedavisi var mı ve nedir? Buradan başlayalım.
Allah şifasız bir dert yaratmamış bir kere Tuğba Hanım. Yani çözümsüz hastalık, belki biz bazılarınınkini yeni yeni bulunacak.
Çok şükür.
Bilimin ışığında bunlar takip edildikçe, kök sebepleri bulundukça daha iyi ortaya çıkacak ama özellikle romatizmal hastalıklar konusunda biraz önce bahsettiğiniz sizin de kök sebepler, hani enfeksiyonlar artıyor, hormonal hastalıklar artıyor, metabolizma problemleri artıyor.
Hı hı.
Bunlar da aslında sekonder olarak, ikincil olarak bir fibromiyalji sebebi olabiliyorlar. Yani enfeksiyonların artmasını düşünün. Bir kere küçüklükte eğer bademcik enfeksiyonları yaşadıysanız, idrar yolu iltihapları yaşadıysanız, bağırsak problemleri yaşadıysanız, bunlar diyelim gastroenteritler gibi, reaktif artritler gibi, yani eklem romatizmaları gibi, ileride fibromiyalji olma olasılığınız, ihtimaliniz daha da artıyor.
Hı hı.
Ülkemizde solunum yolu enfeksiyonları fazla. Zatürreler, bronşitler, alerjik astımlar, bademcik iltihapları. Hani çocuklukta çoğumuzda mesela işte boğazında yutkunma zorluğuyla, bazen beyaz noktacıklar olan kriptik tonsilit dediğimiz durumlarla görülen bademcik iltihapları çok sık görülüyor. Hem bu hastalığın kendisi, hem kullanılan antibiyotikler, hele bir de ameliyat falan olduysanız, hani bademcik ameliyatları, tonsillektomi dediğimiz ülkemizde çok sık yapılıyor. Bunlar bir zemin hazırlayabiliyor fibromiyaljiye. Enfeksiyonlar arttıkça günümüzde özellikle de koronadan sonra da biz bunu daha sık görüyoruz. Viral enfeksiyonların artmasıyla zaten kök sebeplerine bakıldığı zaman fibromiyaljinin pek çok enfektif hastalıklar kök sebebi oluşturabiliyor. Yine hormonal hastalıklar dedik. Mesela işte ülkemizde yine yaygın tiroid hastalıkları, guatr, Hashimoto tiroid gibi veya insülin direnci, şeker hastalığı veyahut tiroidin yanında bir paratiroid diye bez var, onunla ilgili hastalıklar veya polikistik over sendromları, hormonal sıkıntılar ki son senelerde biliyorsunuz ne yazık ki genital hormonal hastalıklar da çok arttı. İşte hem özel günlerdeki düzensizliklerden tutun kısırlık vakalarına kadar artış hepimizin malumu.
Hı hı.
Bunlar da fibromiyaljiye zemin hazırlıyorlar.
Değişik hastalıklarla ilgili fibromiyaljiye sebep oldukları gibi aynı zamanda bunların tedavisinde kullanılan değişik ilaçlar, antibiyotikler, kimyasallar, hormonlar, metabolizma düzenleyicileri, uygun kullanılmayan, dozunda kullanılmayan hani vitamin, mineral bile bazen metabolizmayı etkileyebilir. Bitkisel bir ilaç bile olsa her şey dozunda güzel Tuğba Hanım. O yüzden bunları muhakkak bir sağlık personeline danışarak, hemşire de olsa, sağlık memuru da olsa, doktor da, fizyoterapist, diyetisyen, psikolog her neyse, ama bu konuda herkesin bu rahatsızlıkla ilgili karşılaştığı durumlar vardır ve fibromiyalji için hepimizin sağlık alanında gerçekten hassasiyeti olan herkesin yapacağı bir şey vardır.
Mutlaka. Evet. Yani çözümü var diyorsunuz hocam. Doğru mu anladım sonuç itibariyle?
Evet, kök sebepler tespit edildikten sonra
Mutlaka bir çözümü var. Hı hı.
neden meydana geldi bu hastalık? O sebepler tespit edildikten sonra size uygun tedavi zamanında başlar ve gerçekten el ele vererek aile, hekim ve bu rahatsızlığı yaşayan güzelce tedavi programlanır ve onu birlikte yürütürlerse tedavisi mümkün.
Süper.
Ne yazık ki dünyada bazen bu rahatsızlığın tedavisinde bazen sadece antidepresanlar ya da uyuşturucular veya nöropatik etkili ağrı kesiciler gibi tedavilerle, yani bağırsaklar ve hücrelerimizde enerji üreten merkezler, bunlarla ilgili problemi çok görüyoruz.
Evet.
Bunlar üzerine araştırma yapmak ve bunlarla ilgili sıkıntı var mı? Herkes kendisine bir bakması lazım. Tahlillerine bir bakılması lazım. Mesela bunlarla ilgili problem varsa bahsettiğimiz bir kere bağırsak mikrobiyota testi, yani mikrobiyom dediğimiz bağırsakla ilgili sıkıntı var mı? Muhakkak bir gözden geçirilmesi lazım. Artık bunlar tetkikler yapılabiliyor. Ülkemizde de çok güzel laboratuvarlar var. Eskiden bunlar Avrupa'ya, Amerika'ya gönderilirdi ki o sonuçlar gelsin diye. Ama Türkiye'de artık her şey güzelce yapılıyor, şükürler olsun. Şimdi oradan hastalarımız geliyor fibromiyalji ya da diğer alanlarda. Yani ülkemiz sağlık alanında çok güzel adımlar attı. İnşallah bunlar gün geçtikçe daha da iyiye gidiyor.
Hı hı.
Ve işte bahsettim, birisi mesela mikrobiyota dedik. Bağırsak florası sağlam olması lazım. Neden? Çünkü bağırsaklar bizim sınır hatlarımız. Oradan geçiş eğer bozulursa, yani vücuttan atılması gereken maddeler içeriye girerse veyahut da vücuda alınması gereken maddeler atılırsa bir düzensizlik başlar Tuğba Hanım, değil mi?
Evet.
Çoğu kişide vitamin, mineral, element eksiklikleri var mesela.
Tabii ki.
Bunlar neden oluyor? Çünkü bağırsak florası bozuk olduğu zaman yediğimiz, içtiğimiz gıdalardan ne yazık ki faydalanamıyor vücudumuz.
Hı hı.
Faydalanması gereken, vücuda alınması gereken, biyo yararlanımı beklenen vitaminler, mineraller atılmış oluyor. Veya vücuttan dışarıya atılması gereken toksinler bağırsak problemi sebebiyle içeriye giriyor. Bu da ne yapar? Vücudumuzu yorar. Halsizlik, yorgunluk, beyin sisi, ödem, dolaşım bozukluğu, kaslarda sertleşme gibi pek çok probleme sebep olur. O yüzden bunların önüne geçmek için bir kere bağırsak sağlığımız iyi olacak. Biraz önce bahsettim, vitamin, mineral, element dengesi iyi olacak. Çünkü yediğimiz, içtiğimiz gıdalar ne yazık ki eski normal içermiş olduğu besinleri aynı değeri artık içermiyor Tuğba.
Hı hı.
Burada da pek çok sebep var. Aslında bu konuların her biri bir program yapar gerçekten. Şimdi yediğimiz, içtiğimiz sebzeler, meyveler dedik. Gidiyorsunuz manava, bakkala, pazara. Rengarenk meyveler, sebzeler var, şükürler olsun.
Hı hı.
Ama bakıyoruz ne yazık ki o eski yediğimiz gıdaların, sebzelerin, meyvelerin besin değerleri yok. Biz doyuyoruz ama beslenemiyoruz.
Ben
Hücrelerimiz ihtiyacı olan besin değerlerini alamıyor. Düşünün Tuğba Hanım, sizin çocukluğunuzda, gençsiniz daha ama bir 20 sene önce yediğiniz bir portakalın, bir domatesin, bir salatalığın, hani evin en uzak köşesinde bile olsa onun kokusu bir salata yaparken değil mi?
tabii
Ya da bir portakal kesilse türüm türüm gelirdi o koku.
tabii tabii. Hı hı.
Ama şimdi bazen kendi yediğimiz domatesin veya portakalın kokusu bile gelmiyor. Sebzeler, meyveler bazen saman gibi oluyor değil mi? Sanki böyle plastik gibi.
Doğru.
Yani doğallıktan uzaklaştıkça bizim ne yazık ki değişik hastalıklara düçar olma durumumuz olabiliyor. Biz bunların önüne geçmek için işte biraz önce anlattığım o kök sebeplerini tespit edersek o hormonal hastalıklar da azalır. Kaslarımız da daha esnek ve güçlü olur. Beyin sisinden de kurtuluruz.
Hı hı.
Bağırsak floramız da daha sağlıklı olur. Bunlar her biri ayrı bir hakikaten başlık.
Ne?
Bunları çoğaltabilirim. İsterseniz buradan devam edeyim ama sorularınız varsa buyurun dinleyeyim.
Evet var çünkü hocam arada benim soracağım sorulara da ufak ufak değindiniz. Mesela bağırsaklarla ilgili hemen akabinde oraya bağlamak istedim. Neden mesela bağırsaklar bu kadar önemli? Yani bağırsaklar bütün vücudun organlarını etkileyen bir nasıl diyeyim herhalde temeli orası. Ve madem bu kadar önemli bu bağırsak, bize bağırsağımızı korumak için önerebileceğiniz, yani mutlaka tüketin diyebileceğiniz böyle birkaç tane bitki vesaire, sebze, meyve herhangi bir şey var mı hocam? Bari onu sorup diğer soruma geçeyim.
Şimdi bağırsaklar son senelerde yapılan araştırmalarla hani ikinci beyin deniyor ya.
Evet. Evet.
Çünkü bizim mutluluğumuzu bile sağlayan hormonlar, hani serotonin diye bilinir.
Hı hı.
Mesela bunların çoğu %90 civarında bağırsakta yapıldığı tespit edildi. Yani bağırsaklarınız sağlıklı değilse siz depresif oluyorsunuz, mutlu olamıyorsunuz, huzursuz oluyorsunuz.
Hı hı.
Kanda çünkü o maddeniz eksik oluyor. O yüzden mutluluk hani kalp midir, beyin midir diye düşünürken bunun altından bağırsak çıktı, değil mi?
Allah.
O yüzden siz huzurlu, mutlu olmak istiyorsanız veya stresiniz var, depresyon tanısı kondu ya da bununla ilgili bir durum var, mental ve ruhsal yönden sıkıntılarınız var.
<laughs>
İstediğiniz kadar antidepresan kullanın, bağırsak sağlığınız yerinde değilse yeterli serotonin oluşmadığı için o tedaviye cevap vermiyor.
İnanılmaz.
Ancak o kimyasalların yan etkilerine maruz kalıyorsunuz.
Yani.
İşte o yüzden bağırsak sağlığını düzeltmek için önce onu bozan faktörler varsa ondan bir kurtulmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Önce temizlemek, sonra onun tamiri, sonra gerekli işte probiyotikler veyahut da bağırsakların sevdiği, bilimin ışığında etkileri kanıtlanan bitkiler diyelim işte nane, zencefil, melisa, rezene gibi bunlarla desteklemek gerekiyor. Bağırsak detoksu, karaciğer detoksu, vücudunuzda biriken ağır metaller varsa onların toksinlerinden vücudu arındırmak çok kıymetli.
Hı
Bunlarla ilgili hem beslenme düzenlenmesi gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi bağırsaklar temizlenecek, düzelecek. Onların tekrar yapılanması sağlanacak.
hı.
Gerekli vitamin, mineral destekleri, probiyotikler ve yaşam tarzı düzenlemesi bağırsaklar için çok kıymetli. Sizin kullanacağınız vitamin, mineralden, probiyotikten uykunuza kadar bağırsağın etkilendiği pek çok konu var. Uyku demişken hakikaten özellikle son senelerde bu çoğu hastalığın temelinde uyku kalitesi üzerinde de durmak lazım. Uyku hijyeni üzerinde de. İşte bağırsak sağlığı için mesela gece salgılanan growth hormon, büyüme hormonu, melatonin yine vücudumuzun sadece bağışıklığını, uyku düzenini sağlamıyor bunlar. Aynı zamanda tamirine de yardımcı oluyor. Gece uykusu o yüzden önemli. Bağırsak sağlığı için de, genel sağlık ve bağışıklığımız için de, hatta güzelliğiniz için de. Vücut kendisi kolajen üretmeye başlıyor Tuğba Hanım, gece uykusunu iyi alırsanız. O yüzden hani uyusun da büyüsün derler, güzellik uykusu derler. Bunlar hakikaten boşa
Söylenmemiş.
evet, deneyimlerin sonucu ve bilimin ışığında bunlar kanıtlanan durumlar.
Tabii.
Kolajen senteziniz artıyor, bağırsak sağlığınız daha iyi hale geliyor. O yüzden bunları göz önünde bulundurarak bir yaşam tarzı oluşturulursa muhakkak hem bağırsaklar daha iyi tamir olacaktır ve sağlıklı yola devam edecektir. Vücuttan atılması gereken maddeler atılırken temizlenen bağırsaktan emilim daha iyi olduğu için vitaminlerinizi, minerallerinizi daha iyi alacaksınız. Biraz önce bahsettiğim gibi ne yazık ki yediğimiz, içtiğimiz gıdaların eski besin değerleri yok. O yüzden böyle gıda desteklerinde, besin takviyelerinde ihtiyaç olduğu ölçüde kendi ara ara kan tahlilinize bakarak ve şikayetlerinizi de göz önünde bulundurarak, işte demir eksikliğiniz mi var, B vitamininiz, D vitamininiz mi eksilmiş, hormonlarla ilgili bir sıkıntılar mı var? Onlar gözden geçirilerek arada kendinizi bir gözden geçirirseniz, bir arabanıza verdiğiniz kıymeti kendinize de gösterirsiniz. Değil mi?
Kesin.
Bir arabasının yaz bakımını, kış bakımını yaptırıyor insan.
Tabii. Tabii.
30 bin bakımıydı, 40 bin bakımıydı. Hiç ihmal etmiyor. Veya bir ses geldiği zaman arabasının camından, motorundan hemen servis arıyor. Ama kendi bir yere ağrıdığında ya yel vurmuştur geçer, uykusuz kaldım ondan, yataktan oldu ondan bekliyor insan. Ama eğer bir ağrı varsa, bu 3 günü geçtiyse, evdeki basit çözümlerle buna bir rahatlama sağlayamadıysanız, aile hekiminizle veya ilgili bir uzmanla muhakkak görüşmekte fayda var.
Evet.
Fibromiyalji de böyle. Son senelerde arttı dediniz işte. Niye arttı? Yediğimiz içtiğimiz gıdalar eski doğallığını kaybetti. Her geçen yıl bir enfeksiyon çıkıyor. Özellikle viral enfeksiyonlar çok arttı.
Bıktık hocam zaten.
Bakteriyel enfeksiyonlar arttı.
Evet. Evet.
Parazitler arttı. Mantarlar arttı.
Evet.
Yani yaşadığınız ortam diyelim yeterli oksijenlenemiyorsa, küf varsa, mantar artarsa, parazitler varsa, bakteriler, viral enfeksiyon varsa, çok ortamda işte böyle değişik kişilerle muhatap oluyorsanız sizin bu hastalıklara yakalanma riskiniz de artıyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Kök sebepler derken gerçekten çok fazla kök sebep var. Hormonal hastalıklardan enfeksiyonlara, fiziksel travmalardan psikolojik travmalara. Çevremizdeki insanlar bizi eğer üzüyorsa, biz hep içimize atıyorsak, dile getiremiyorsak bazı şeyleri, onlar kaslarımızda birikiyor, bağırsaklarda birikiyor, çalışmıyor. Vücut ne yazık ki istop ediyor ve bağışıklığımız çözülmeye başlıyor.
Evet.
Biraz önce anlatmış olduğum mesela bağırsaklardan salgılanan o mutluluk hormonlarınız sizin düşmeye başlıyor. Vücut direncini sağlayan hormonlarınız işlem görmemeye başlıyor. Kan akımınız yavaşlıyor. Oksijenlenme azalıyor. Bağışıklığınız düşüyor ve hastalıklara kapıyı açıyor, kolunu açıyor ve vücut ne yazık ki zayıf yerlerinden belirtiler vermeye başlıyor. Bu mide bağırsak sistemi olabilir, cilt olabilir, kaslar olabilir.
Çökmeye başladı.
Harekette bereket vardır. Ne kadar esnek kaslarımız olursa bizim direncimiz de o derece artacaktır. O yüzden mümkün oldukça hem kaslarımızı esnek tutalım, hem olaylara yaklaşırken Esnek olalım.
Hı hı.
Yani insan ne kadar flexible, esnek olursa hem olaylara karşı hem kaslarının organik olarak uygun egzersizlerle, hareketle güçlü, esnek hale getirebilirse hastalıklara direnci de o kadar artacaktır. Gergin kaslar, idmansız kaslar her zaman bel ve boyun fıtığına daha yatkındır. Dizide menisküs yırtığı daha çabuk oluşur. Omuzda liflerde işte tenisçi dirseği, omuz lifinde zedelenme, topuk dikeni gibi hastalıklar daha çabuk meydana gelir.
Hocam ne yaptınız?
O yüzden
Hepsi bunların birbirine mi bağlı böyle? <laughs> Her şey birbirine bağlı.
tabii beden bir bütün Tuğba Hanım. Eğer sizin yaşam tarzınızda hareket yoksa ya da yediğiniz içtiğiniz gıdalarla ilgili sıkıntılar varsa ya da yaşadığınız çevre diyelim ağır metallerle çok karşılaşıyoruz işte. Diyelim ofisiniz ya da evinizin oradan işte çok taşıt geçiyor ve çok egzoz dumanına maruz kalıyorsanız bunlardan korunmak gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa bir süre sonra ağır metal birikimi sebebiyle diyelim insan daha asabi oluyor veya unutkan oluyor veya cildinde işte sedef gibi, egzema gibi rahatsızlıklar çıkmaya başlıyor. Veya kas ağrılar oluyor, migren oluyor, değil mi?
Hı hı.
Mide bağırsak problemleri, sindirim problemi oluyor. Bakıyoruz ondan sonra diyelim işte dişinde dolgu var, amalgam dolgu. Bu fibromiyaljiye zemin hazırlayabiliyor. Soruyoruz biz geldiği zaman işte dişinizde dolgu var mı? Vücudunuzda dövme var mı? Bunlara bir bakmak gerekiyor, konuşmak gerekiyor. Veya yaşadığınız çevre yeterli oksijen alıyor mu? Nemli bir ortam mı?
Hı hı.
Evinizde küf var mı? Yaşadığınız yerin çevresinde işte çok trafik akımı var mı? Elektromanyetik kirlilik var mı? Bunlar etkiliyor bizim vücudumuzu. O yüzden gece yatarken işte diyelim fibromiyalji hastalarında da mümkün oldukça erken yatın. Wi-Fi'niz varsa onları gece kapatın. Cep telefonunu öbür odaya koyun gibi beslenmesinden egzersizlere kadar tabii ki bunları da doğru planlamak. Vücutta bir ihtiyaç varsa onları doğru şekilde karşılamak. Başka sistemik hastalığı varsa onları da planlamak gerekiyor.
O zaman canımız bağırsaklarımız deyip hiçbir şeye üzülmeden, her şeyi böyle söyleyip içimizde biriktirmeden devam etmemiz lazım ki bağırsaklar iyi olsun. Bağırsaklar iyi olsun ki vücuttaki diğer organlar iyi olsun gibi bir şey oldu bu. Hakikaten şu an böyle düşünüyorum hocam yani.